Merhaba, yirmi üç Mart'ta Koç'ta geri hareketine devam eden Venüs Güneş'te bir kavuşum yapıyor. Bu aslında Venüsyen konular dediğimiz aşk ilişkileri başta olmak üzere tüm sosyal ilişkilerimiz, finansal konular, huzur, güven duygumuz, keyif aldığımız şeyler, belki denge, uyum konuları, güzellik, estetik konuları gibi konuların ön plana çıkması, bunların gündemimize girmesi, bu konular üzerine özellikle de retro olduğu için enerjiler içe dönük çokça belki düşündüğümüz, belki geçmişi hatırladığımız, hatta geçmişten bir takım ilişkilerin bir şekilde gündemimize girdiği, belki onlarla yeniden iletişime geçtiğimiz bir zamana işaret ediyor olabilir. Öte yandan bu kavuşum Venüs'ün yeni bir sinodik döngüsünü başlatıyor, sekiz yıllık. En son iki bin on yedi Mart-Nisan civarında olduğu derecede çok yakın bir yerde böyle bir kavuşum yapmıştı. İşte o dönemde hayatınızda yaşadıklarınıza benzer, tamamen aynısı olmasa da ona benzer bir takım olaylarda yaşamanız olası. İşte o dönemde aslında yeni bir sinodik döngü başlamıştı. Bu bahsettiğim Venüsyen konularla ilgili. Şimdi aslında bu sıralar o kapanıp bir önceki döngü, yani iki bin on yedide başlayan yeni bir sekiz yıllık döngüye giriş yapıyor durumdayız. Ve bir sonraki döngünün açılışı iki bin otuz üç Mart-Nisan gibi olacak. Güzelliklere varsın. Sevgiler.